Şöyle, evet, kaydı da başlatmış olayım. YouTube'a gidecek olan videomuz için tekrar hoş geldiniz. World of Tanks videolarımıza E yetmiş beşimiz var. Oynayan kardeşimiz tabii ki Barış yüz otuz altı nick ile görmektesiniz ki kanalı takip eden sevgili kardeşlerim bu isme aşinadırlar. Ee, sevgili Barış'ın çok sayıda replay'i vardır bu kanalda. E yetmiş beş dokuz seviyede kral tanklardan bir tanesi. Haritamız El Haluf. El Haluf'ta. Ben replay'i de izlemedim, samimi söyleyeyim. Ben Barış'ın, e, hemen hemen replay'lerini çoğunu izlemiyorum. Çoğunu da izlemedim zaten. E, bu şekilde daha güzel oluyor bence. Ben daha büyük keyif alıyorum şahsen. Benim için de bazı şeyler sürpriz oluyor. Bu şekilde izlediğimiz zaman ben daha büyük keyif alıyorum. O, o arada ben yayında takip ediyorum. Search tuşu açılır mı acaba düşüncesiyle, e, Twitch'in önerdiği bazı ayarları uyguladım. Nasıl gider ne olur bilmiyorum. Şu anda bayağı yüksek veriyorum yayını. Normal şartlarda açmış olması gerekiyor bir kardeşimin yorumuna göre. Ama ben açacağını <laughs> zanne-, zannetmiyorum. Açılmışsa bana yazın arkadaşlar. Evet. Haritayı az bir şey şöyle büyütelim ve sevgili Barış'ın kamerasına geçelim tabii ki. YouTube için de kaydımız akıyor arkadaşlar. Dediğim gibi replayleriniz hem burada yayınlanıyor hem de kayıt olarak da YouTube'a gidecek. Onu da söyleyeyim. Dilimiz döndüğü kadarıyla yorumlamaya çalışacağız. Hemen E yetmiş beşimize bakalım efendim. Standart mermisi, e, iki yüz kırk altı deler ki beş yüz otuza kadar vurabilir ortalama. Vuruyor da yani, gördüm. <laughs> üç yüz on bir gold mermisi A P C R'dır efendim. O da yine ortalama beş yüz otuz hasara sahip. Gold mermi, şey, patlayıcı mermi çok önemli değil. Ne yapacağı belli olmaz. Atacağınız tanka göre değişir o. Hasarı ne kadar yüksek gözükse de aslında patlayıcı mermilerin, e, hasarı öyle düşünüldüğü gibi yüksek değil. Ama tabii bir griyle mırıyla vurursun, ayrı dava. Progetto altmış altı üç yüz yirmi zırhımızdan sektiriyoruz ve bin hasara ulaştık bile. Ki E yetmiş beşi sevgili Barış, e, çok da güzel oynar. Onu da biliyorum. E, kardeşim o konuda oldukça mahir. dört yüz seksen üç bakın beş yüz otuz diyorsak, özellikle yeni başlayan kardeşlerim için söylüyorum. beş yüz otuz diyorsam beş yüz otuz vuracak kaidesi yok. E, ortalama hasarıdır arkadaşlar. Atış yaptığınız noktaya göre değişebilir bu hasarlar. Chrysler, o nasıl bir çıkış ya? dört yüz seksen dokuz. Tankımız oldukça sağlam ve ortalama iki bin hasara ulaştık.
dokuz seviyede güzel bir tank. Ee, benim bir önceki oynadığım hesapta, kasmış olduğum hesapta E yüzüm vardı ve E yetmiş beşte bayağı uzun bir süre <laughs> oynamıştım. Ee, E yetmiş beş güzel bir tank. İstikrarlı bir tank bence. Bir diğeri de İngiliz Conqueror dokuz seviye. U D E S. Yanıyorsun altı yüz doksan sekiz. Bir atışla birleşti sanırım U D E S'le beraber. Peki. Bu arada yeni katılan kardeşlerim Golden Player doksan dokuz sevgili Barış, teşekkür ederim takibi desteği için. Komando yirmi altı ve Yusufçuk yirmi dört arkadaşlar. Bu benim yayında olmadığım zaman içerisinde, e, kanalımızı takibe alan kardeşlerimiz sağ olsunlar, var olsunlar. Baba geliyor, baba geliyor. <laughs> beş yüz on beş üst kapağı, ince bir atış ve bin dokuz yiyoruz abi. Yani maç şu pozisyonda, maç üç birde. Maçta herhangi bir şekilde hani, e, garantiye almamışız. Zaten maç oldukça kötü gidiyor. Şu an Barış'ın bulunduğu noktaya baktığınızda zaten bir I S üç ile bir yüz yirmi iki T M görmektesiniz. Şimdi mantıkta Barış burada ne yapmış olabilir? Ben şöyle bir ihtimal geliyor. Barış buranın tam ortasına bir nükleer bomba atmış olabilir. <laughs> Yani gelen tanklara baktığımızda T kırk dörtten U D S'e, ne bileyim V K'sından Jagdpanzer'ine, hemen hemen şu anda herkes burada, düşman takım. Tamamen burada. Ee, güzel bir atış. Progetto'ya ve E elli tebrik ediyorum. Progetto'nun o, e, çıkışını güzel değerlendirdi ve atışı tamamlayıp oyun dışı bıraktı. dört dörde geldi maç. beş dörde geldi. Ufaktan toparlıyor muyuz? Ama yine önümüzde bir Jagdpanzer E yüz, bir T on. T onun canı az ama bu arkadaş çok sıkıntılı baba. beş yüz elli dokuz, işte bahsettiğimiz mevzu bu. Ortalama hasarı beş yüz otuz. Bazen böyle beş yüz elli beş yüz altmış vurur. Bazen de dört yüz vurur. Ortalama hasarı baz aldığımızda işte o ortalama hasar çıkıyor ki bunu niye söylüyorum? Bunu çok soruyorlar çünkü. Ya sanki tankın, e, topunu ben yapmışım <laughs> gibi. E, ben yapmadım arkadaşlar. Yani <laughs> e, oyunu yapanlar böyle ayarlamışlar yani. Peki U D E S güzel bir tanksın. Can sıkıyorsun. U D E S'te kastım bitirdim bu arada. U D E S'te kastım bitirdim. Güzel bir tank. Ama şu Jagdpanzer'in, e, yani hesabını kesecektir Barış. Onu bir ters ayakta yakalaması lazım. Bir atış yap-, yaptırılması lazım buna. E, Artiler artık bu noktayı görüyor. Yine güzel bir noktası ve beş yüz yetmiş sekiz de oyun dışı bırakıyor. V K, e, yine Alman ağacında sıkıntılı tanklardan bir tanesi. Nereden deleceğimizi bilmezsek, nereden deleceğimizi bilemezsek problem çıkaracak tanklardan bir tanesi. I S üçün biraz daha canı fazla. Biraz daha fazla ki arkasını dönmüş artık. Barış tamamlayacak bunu ki bunu da oyun dışı bırakır. Ben replay'i izlemedim. Barış'ın replay'lerini genellikle izlemiyorum. Ee, yani şöyle diyeyim. yüz tane replay atsa ben bunun yirmisini izlerim. Gerisini izlemeden kayda girerim. Çünkü ne yapacağını biliyorum. Bildiğim için de benim için de sürpriz oluyor. Ve olduğu gibi de aktarmak hoşuma gidiyor şahsen. Yine beklediğim gibi bir maç. Artı bir dur da. Bir dur da. on sekiz canımız kalıyor abi. Sade on sekiz. Sıkarım ben oraya. Vallahi sıkarım. Sık. Sık. Ben sıkarım. Ben olsam sıkarım. Sık. Çok güzel. <laughs> Sıkardım yani. O çizgiyi çevirir sıkarım yani. Artiler bazen bu noktada can sıkabiliyor. on üç altıya geldi. Oradaki ortamı nasıl toparladığını gördünüz. Ee, oldukça güzel bir maç. Benim için de dediğim gibi sürpriz oldu. Hoşuma gidiyor böyle replayleri izlemek. Bunun hemen sonrasında bir light tank, light tank replay de izleteceğim. Ayrılmayın. dört yüz elli. Çık. Öldün. Öldün çık. <laughs> Öldün çık. Peki. Böyle bakalım. Yayına yeni katılan dostlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Replay'ler devam ediyor. yirmi dakika oldu yayına girdim. Belki kısa bir yayın olabilir. Zaman içerisinde ayarlama çekeriz. Ama bizim öncelikli olarak bu search tuşu olayını çözmemiz lazım. Bekliyoruz. Diğer R T'de bir spotlayabilsek derken adam vallahi bir kişiyi daha götürdü. Biraz çukurda kalıyor ama acaba girdi mi o mermi? Mermi de kayboldu orada ama belki benim grafik ayarlarından da olabilir. Güzel bir maçtı. sekiz bin üç yüz kırk iki hasar. Ee, dokuz yüz altmış zırhımızdan sektirdik. Çok, e, zırhımızı kullanacağımız bir noktada da aslında bulunamadık maalesef. Özellikle özellikle Yakpanzer E yüzden yediğimiz o bin, bin atış bizi çok zorladı açıkçası. Replay'i bu şekilde durdurduk. Yakışıklı bir tank, her ne kadar benim kadar olmasa da <laughs> güzel bir tank. Kardeşimin ellerine sağlık. Sağ olsun, var olsun. Dediğim gibi bu video YouTube'a gidecek arkadaşlar. YouTube'a göndereceğiz. Şuradan hemen sevgili kardeşimin, e, maç detayını da sizlere şu şekilde göndermiş olacağım. Şunu kapatacağım tabii ki. Peki.
Efendim, detaylı maç raporu, tank ası, tövbe estağfurullah, Tanrı'nın eli madalyası yanında düellocu, fighter ve Fire for Effect madalyaları geliyor. Bunları ben alamıyorum. Niyeyse bilmiyorum. Yüksek kalibre tabii ki attığımız <laughs> attığımız hasar karşılığında bize ulaşıyor. yüz beş bin kredi, iki bin dört yüz seksen yedi, e, deneyim alıyor karşımız. Şöyle baktığımız zaman da tabii ki sekiz bin üç yüz kırk iki, e, hasar, beş kill ve bin altı yüz elli sekizde saf deneyimle maçı tamamlamış sevgili kardeşimin ellerine sağlık, kollarına sağlık. Hemen dediğim gibi Prokhorovka'da bir light tank replay'i de göndereceğim sevgili Emre Beygirci. Ee, yayına geleceğim mi abi demişti ama inşallah ulaşır, inşallah izler. Buradan izleyemezse YouTube'dan izler. Hemen isterseniz şunu ben kapatayım. Şurayı da kapatayım. Burayı açayım ve L T dört yüz otuz iki maçında başlatayım. YouTube için de videoyu sonlandırıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.